Can resimde ölçüleri verilen arsanın çevresinde bisikletiyle 4 tur dolaşıyor. Kaç metre yol almış olur? Öncelikle arsanın çevresini bulmamız gerekir. Dikdörtgen şeklindedir. 2 uzun, 2 kısa kenarı hesaplayıp topladığımız zaman çevreyi buluruz. Daha pratik bir yolda uzun kenar ile kısa kenarı topladığımız zaman yarı çevredir. Yarı çevreyi de 2 ile çarptığımız zaman çevreyi buluruz. Çevre eşittir yarı çevre çarpı 2. Yarı çevrede uzun kenar ile kısa kenarın toplamasıdır. 75 ile 34'ü topladığımız zaman 9, 109 metre dikdörtgen şeklindeki arsanın yarı çevresidir. Yarı çevreyi de 2 ile çarptığımız zaman çevreyi buluruz. 2 kere 9, 18. 2 kere 1, 2. Burada 0 olduğu için 2 kere 9'u aynen yazdık. 218 metre arsanın çevresi. 4 tur bisikletiyle tur attığına göre 218'i de 4 ile çarparız. 4 kere 8, 32. Elde var 3. 4 kere 1, 4. 3 de elde 7. 4 kere 2, 8. 872 metre yol almış olur. Doğru yanıt B seçeneğidir.